Hi guys, welcome to my channel. Master Kerem. Merhaba. Kerem Usta kanalından ben Kerem Usta. İzlediğimiz görüntülerde Tamer Usta eski bir yapıyı, binayı yıkıp molozlarını, büyük parçaları kamyona yüklerken, hafriyatını yaparken izliyoruz. Müthiş görüntüler, gerçekten harika. Tam bir ustalık gerektiren bir iş ve o da Tamer Usta'ya yakışır. Vay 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 vay. Bizim sağlam gibi mübarek. Emin Ustam hoş geldin.
Hoş gördük. Sen ne yapıyorsun?
Karanlıklarda kalmışsın gölgede.
Ne yapalım ya? Havalı ısınıyor galiba.
Tozlu, toprak mı, kayalı? Hop. Vay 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 vay. Ustam da becerikli ha. Hop.
Kalın olsa hani değmez. Demir dediğim aslında hep sekizlik değil. Altılık mı sekizlik mi?
Umarım ki güzel video, çünkü beğenirsiniz diyecektim tam. Umarım ki beğenirsiniz. Çok güzel görüntüler. Arkadaşlar buradan herkese sesleniyorum. Değişik, rengarenk, çeşit çeşit makineler tabii ki ben de çekmek isterim. Sizlere daha iyi görüntüler, daha iyi makineler, daha iyi videolar yapmak isterim. Çalışanlara bir şey demiyorum ama makine sahipleri, işverenler nedense sanki çekiniyorlar, yanlarına gitmemi istemiyorlar. Birbirimize destek olalım, katkıda bulunun, onlara sesleniyorum. Çağırın beni, sizin makinelerinizi de sizler de çekeyim bu şekilde. Destek olun ya, ne olacak ki sanki, katkınız olsun. Çok şey istemiyorum, sadece haber verin ve çekmeme izin verin, yeterli. Makine sahipleri ve işverenler. Wow, harika harika.
Artık bu videoyu da beğenmeyene çok ayıp vallahi. Müthiş. Toz toz. Wow. Vay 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 vay. Madalya gibi mübarek be. He? Güzel mi? Güzel güzel. Güzel. Aha, güzel evet değil mi? <laughs> Yanımda bir arkadaş var. Ağraz arkadaşlar. Çok güzel olduğunu söylüyor. İşaretleriyle tabii ki. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Ben Kerem Usta. Goodbye.